Orada öyle yazıyor. Ya Resulallah seni görmeden iman edecekler olur mu ya? Neden? Çünkü sahabe Kabe'de, Mekke'de, Medine'de Peygamberimizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görüp de kafirlik yapanlara şahit oldular. Ebu Cehil'i gördüler. Alçak, alçak ve namussuz bir adamı gördüler. Allah Allah, Allah. Ebu Cehil, Ömer İbni Hişam. Allah'ın ve Resulünün en büyük düşmanı. Bütün peygamberlerin düşmanlarının da en büyüğü. Kimmiş bu? Ebu Cehil. Cahillerin babası demek. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, Efendimiz elini açtı. Ya Rabbi, iki Ömer'den biriyle İslam'ı güçlendir Ya Rabbi. Hattab oğlu Ömer, Hişam oğlu Ömer, Hattab oğlu Ömer'e nasip oldu. Kılıcı beline sardı, cehalet içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına giderken, Peygamberimizi dünyadan kaldırmak için, ortadan kaldırmak için giderken en büyük velilerden oldu. Hane-i Saadet'in önüne geldi ve onu içeri aldıklarında Hazreti Hamza radıyallahu anh dedi ki sana Allah bela vermeden durmayacak mısın ey Hattab'ın oğlu dedi. Eğer akıllı durursan kurtulursun. Yoksa burada seni paramparça ederim dedi. Kim bu? Allah'ın aslanı Hazreti Hamza. Adamı darma duman eder öyle bir adam. Aslanla güreşiyordu. Efendimizin amcası.